Lan ne yapıyor bunlar?
Vallahi bilmiyorum. Kabile olayı bitmemiş miydi?
Bunlar son kabile herhalde. Bir gidek bakayım.
İyi hadi gidelim.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Televizyon izliyoruz.
Yapma ya. Ben de atom parçalıyorsun zannettim. İyi de niye böyle izliyorsunuz?
Eskiler daha güzel emmi. Biz eskiye döndük.
Nasıl yani?
Abi boşuna yalan söyleme. Biz şirketi batırdık abi. Maliyeciler geldi. Her şeyi aldı. Bir televizyon kaldı elimizde.
Sus ulan sus. Beyninin pekmezini dağıtırım. Televizyona alacaklar.
Donumuzu almışlar abi. Televizyon ne ki?
E bunun elektriğini nasıl karşılıyorsunuz?
Herkes gibi kaçak kullanıyoruz.
E oğlum siz bedava yaşıyorsunuz o zaman.
Ulan desene. Ekmek elden su gölden çimelim avrat çimelim sizinki.
Ya ne ekmek elden ne su gölden emmi. Burada var ya ekmek aslanın ağzında değil midesinde midesinde. Avladığımız avlardan aslana yüzde yetmiş beş pay veriyoruz burada da.
Lan her şeyimizi ne söylüyorsun? Vallahi vuracağım seni bak.
E yemek olayını nasıl yapıyorsunuz?
Mağara sepeti. Mızrak koduyla yüzde elli indirimli alabiliyoruz.
Lan hakikaten buraya iyi reklam koyarmışız ha.
Tüh, kekliği kaçırdım.
Lan gel gel, ben bufalo sipariş ettim burada.
En sevdiğim.
Ben de kalkayım sofraya hazırlayayım.
Hakikaten ha. Güzelim reklam boşa gitti.
Ee, nerede çimiyorsunuz siz?
Bak emmi, ileride doğal mineralli şelalemiz var.
Vallahi mı lan? Mineral ise eklem romatizmasına iyi gelir. Ben de çimiyorum orada.
Öyle kolay değil. Kendini kanıtlaman gerekiyor. Mavi donun var mı?
Lan don ne alaka? Ne yapacağız? Nasıl kanıtlayacağız kendimizi?
Vallahi onu biz de anlayamadık. Üç çuvaldız alsanız yeterli.
Ulan daha kabileye nasıl adam alacaksınız onu bilmiyorsunuz.
Adam mı dedi? Alınırız bak.
Ne adamlığımızı gördünüz lan. Bak Türk türlü giyiyoruz.
Ulan ne cins bir kabileymişsiniz siz?
Eşek susayınca su Bağdat'tan gelirmiş. Bize beleşus, kabuleus derler.
E siz kira da ödemiyorsunuz o zaman.
Yo, ekmek elden su gölden dedi ya.
Ulan adamlar beleş yaşamanın formülünü bulmuşlar. Şöyle bir kayın hele biz de bir televizyon izleyek.
Ulan açın hele bir Fenerbahçe maçını izleyelim. Belki bu televizyon bize uğurlu gelir.
Belki şampiyon oluruz ha?
Yani.
Abartma emmi, İsmail Kartal'la imkansız.
Lan ne bileyim belki bir umut deneyim dedim ya.
Vallahi iyiymiş ha sistem.
Maçtan sonra bir pes atmaz mıyız?
Pes nerede?
Bak, bak hele lan siz Fesi'den biliyorsunuz.
Arkada. PES, FIFA, Valorant.
Oo.
Yayın yapıyorum arada.
Bunun saçlar niye beyazlamış? Taş çalma lan.
Ya, Cilalı Taş'a daha yeni geçtik. Ne taş çalması?
Sen de taş at lan. Lan zaten sizle oyun oynayan da kabahat.
Cilalı Taş'a geçtik, hala taş kafalı insanlarla uğraşıyoruz ya.
Aha ayı.